Üç.
Hadi.
Yasin abi çok teşekkür.
Burası sizin odanız, tamam mı kızlar?
Çok teşekkür.
Allah bin kere razı olsun. Çocukları bu kadar sevindirdim. Yemin ederim otururken onu bir yapıyordu. Saatler merak ediyor. Anne saat kaç oldu? Sabah gidiyoruz mu?
Söz vermiş miydik? He?
Yasin abi bundan sonra ikinci babamız sensin.
Tamam. Siz de benim kızlarımsınız artık. Şu ayıcıklardan falan.
Kurşun saç makinesi daha.
Ya her şey, bütün ayrıntıları düşündük. Şimdi bunlar süslü kız olduğu için, süslü kızlar olduğu için. Üç.
Ya Yasin abi.
Duydum duydum, tablet de istemişsiniz. Bana söyleyemediniz, utandı. Yasin abiniz almaz mı size kız? Burası mutfağımız. Açın artık herkes. Burası mutfağımız. Burası yatak odası, yatak odalarını göstermiyor. Abinizi koltukta yatsın dedik ama kıyamadık. Burası abinizin odası, tamam mı? Şeyleri de abinin odaya verdim bak. Elektrik süpürge sizin yerinizi kaplamaz. Burası salonumuz. Tamam mı abla, sen de açma. Hayır. Sana da sürpriz. Hayırlı uğurlu olsun. Yasin abinizi unutmayın, tamam mı? Uğurlu olsun. Sizi çok seviyorum. Yolunuz bahtınız açık olsun. Tamam.
Sizin.